Hep ibadet ederiz ama Allah için ibadet etmek çok zor. Kalple alakalı bu iş. Yani Müslümanın kalbinin düzgün olması ibadet yaparken e hep diyoruz, niyet ettim Allah rızası için öğle namazını, farzını, ikindi namazını diyoruz ama kalp bunu diyecek işte efendim. Kalple alakalı. Efendim, niyetül mümini hayrun min ameli hadis-i şerifi, değişik hadis-i şerifler var. Müminin niyeti amelinden daha hayırlıdır. Bir mümin niyet eder bir ibadeti. O niyeti var ya, amelinden daha hayırlı. Çünkü niyet ediyor böyle Allah için. Evet. Daha başka innemel amalu bin niyat. Ameller niyetler iledir. Yani niyeti varsa bir insanın o zaman ibadeti işte olur yani. Evet. İşte burada Mektubat-ı Şerif'te İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor. Bir kişi selavat-ı şerifi okurken, yani Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed, en küçük selavat budur yani. Daha büyük selavatlar da var. Okurken bunu bir kişi niyet etmese de okusa, Peygamber Efendimiz'i Cenab-ı Hak çok sevdiğinden selavatı kabul ediyor. Fakat o kişiye sevap olmuyor. Niye? Niyet etmediği için. Niyet etmediği için. Yani bir ibadeti yapar, selavat koyuyor Allah rızası için. Kalbimizde olan bir şey işte yani Allah rızası için. İşte şu anda vaaz ediyoruz, sohbet ediyoruz. Allah rızası için bunu yapıyoruz.